Yukarıdaki verilere göre alan AEB kaç santimetre karedir? AB uzunluğu 5 orantılı 5K, DC uzunluğu 3 orantılı 3K. Benzerlik oranı karesi alanlar oranı verir. DEC ile ABC üçgeni benzerdir. Benzerlik oranı 3 bölü 5'tir. Benzerlik oranı karesi alanlar oranı verir. 9 bölü 25. Yani DEC alana 9A desem ABE üçgenin alanı ise 25A gelir. DEC 9A eşittir 12 ise A buradan 12 bölü 9'dan 4 bölü 3 gelir. Benden istenen AEB üçgeni alanı 25A'dır. Burada 25 çarpı 4 bölü 3'ten o da 100 bölü 3 gelir. Cevap Adana.